Bugün Yalıkavak'ta balıkçı barağına teknemizi bağladıktan sonra hemen yanımızda bir tekneye dikkatimi çekti. Çok klasik, çok özel bir tekne. Çok zevkle yapılmış. İncelerken baktım ki şu anda satılık. Böyle iki tane yelken direği var. Yani birçok detayı özenle yapılmış. Hemen sahibini aradım. Sahibi şu anda masa tenisi oynuyormuş. O da ilginç, ortak hobimiz. Tekne 7 metre, 7,5 metre civarında. 75 küsür yaşında olduğu için adam teknesini satıyor yaklaşık 25 bin dolara. Bana sahibinden linkini gönderdi. Yani ben böyle bir tekne Türkiye'de ilk defa rastlıyorum. Bu kadar özenle yapılmış dizaynı, birçok ayrıntısı, görüntüsü, neoklasik bir stili var. Eski İtalyan teknelerini andırıyor. Fakat iki direkli olması da biraz eski Mısır yelken, Mısır ve Çin'den gelen yelken stiline benziyor. Ve buna fotoğrafını gördüm. Aynı zamanda balon falan da takıyor. Çok ilginç yani, böylesine ilk defa rastlıyorum Türkiye'de. O yüzden bir videosunu çekeyim dedim. Son zamanlarda rastladığım en orijinal, en güzel teknelerden biri. Her şeyi özenle yapılmış. Böyle bir dizayna da ilk defa rastlıyorum. Yani ben dünyayı gezmiş, Monaco'dan İtalya ve güney kıyılarına, İspanya kıyılarına birçok tekneyi görmüş biri olarak bunu söylüyorum. Çok orijinal. Ve öğrendim ki tekne çok daha yaşlıdır diye düşünüyordum ama 1999 yılında yaptırmış bunu kendisi özel ahşap olarak. Yani 26 yıllık bir tekne. Ben yani en az 30-40 yıllıktır diye tahmin ettim. Ama böyle iki direkli olması, böyle özenle her şeyini, pasarellası bile var yani. <laughs> İlginç. Yani kendi teknem olmasaydı bu tekneye ciddi bir şekilde almak isterdim. Bu video çekiyorum. Belki başka bir arkadaşımın almasını sağlarım diye o amaçla çekiyorum.